Nice Ajans Amatör Sporu sunar.
Antrenörlüğe voleybol oynarken Galatasaray'da başladım. Bir 13 senem Galatasaray'da geçti. Ondan sonra da Türkiye'nin her kategorisinde altyapıdan başlayarak A takımlarda, bayan ve erkeklerde birincilik, ikincilik, Sultanlar Ligi 30 senedir bu işi yapıyorum. Yaz döneminde benim annemin bir rahatsızlığı var. Bununla ilgili bakım sürecini geçirirken bir gün bir menajer arkadaşım aradı. Sonra Aydın Bey'le, Aydın Başkan'la bir görüşmemiz oldu. Onun sonucunda da bu iş şekillendi ve bitti. Bu risk değil yani sonuç olarak baktığınızda evet Muratpaşa Antalya, Muratpaşa Belediyesi sonuçta senelerdir bu spora yatırım yapıyor. Ondan sonra talihsiz dönemler geçti. Geçen sene takip ediyordum. Sigorta Shop'un da senelerdir Sultanlar Ligi tecrübesi var. Dolayısıyla bu iki gücün birleşmesinden ortaya iyi bir tablo çıkacağı kesindi. Burada önemli olan şey Antalya'da zaten voleybola çok yabancı değil. Çünkü milli takımlar düzeyinde buradaki maçlarda Antalya seyircisinin voleybola ne kadar tutkulu olduğunu biliyorum. Sadece tereddüt demeyelim ama tamamen yeni oyunculardan kurulu bir takımın alışma süreci biraz zor geçebiliyor. Ben de biraz geç geldim açıkçası. Yani sezon başlamasında 1,5 ay kala geldim. Dolayısıyla da sağ olsunlar çocuklar ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Şu anda geldiğimiz noktada iyi bir yere doğru gidiyoruz. Takımın kurulma aşamasında ben yoktum. Bu tamamen yönetimin başarısı. Dolayısıyla da o transferleri yaparlarken sonuçta kulübün idari ve teknik menajerleri var. Ayrıyetten o dönem takım başında o antrenör var. Mutlaka ki onlar yapmışlardır bunu. Ve dolayısıyla da bence çok düzgün ve iyi bir kadro kurulmuş. Burada bana düşen bir şey yok. Yani bu benimle alakalı bir şey değil. Biz Çukurova'yla Açıkçası lig maçına kadar iki kere daha karşılaştık. Yani bir Çukurova turnuvasına davet etmişlerdi. Orada oynadık. Sonra Türkiye Kupası'nda oynadık. Sonra lig maçı. Bizi düşünen tek şey deplasman olmasıydı. Yani biraz daha zor olabilir mi ama belki de iki kere yenmemizin verdiği bir psikolojik üstünlük vardı. Orada da iyi oynadık. Açıkçası beklediğimden çok daha rahat geçti. Nilüfer çok iyi bir takım. Yani hem geçen sene lig beşincisi hem kadro açısından, antrenör açısından olsun çok iyi bir takım. Bizim takım çok iyi reaksiyon verdi maça. Ama o gün o maçın öyle şekillenmesi belki 3-1 bitirebilirdik. Yani 3-0 bitebilecekti, 3-1 bitebilecekti, 3-2'ye geçti. Bize o maçı kazandıran seyirci oldu, açık söyleyeyim. Evet, biz sahada mücadele ettik ama seyircinin o desteği olmasa çok daha zor bir maç geçebilirdi. Tabii bunlar kimsenin bilmediği şeyler esasında, bizim kendi içimizdeki şeyler. Biz Çukurova deplasmanından döndükten sonra sporculardan 3 tanesi, staff'tan 2 tanesi maalesef mide bulantısı ve ishal şikayetiyle birlikte bir 7 günlük süreç geçirdik. Dolayısıyla biz mesela o Çukurova'dan sonra Mika'ya bir hafta antrenman yaptırmadık. Sadece maçlara çıkarttık. Dolayısıyla da Çukurova deplasmanına gittik. Antalya'ya geri döndük. Bir gün sonra 3-2 maçtan sonra tekrar İstanbul'a gittik. İlk sette oynadığımızı düşünüyorum. Ama ondan sonra bir yerden sonra yetmiyor. Çünkü 3 günde bir maç oynamak çok zor. Dolayısıyla da bir de hastalıklar işin içine. Bunlar bahane değil tabii ki. Ben yaşadıklarımı söylüyorum sadece. Ama bizim için çok iyi oldu ki bundan ders almamız gereken şeyler vardı. Ders aldığımızı düşünüyorum. Vakıfbank herkesin bildiği üzere Türkiye'nin hatta Dünya Kulüpler Şampiyonu, Avrupa Şampiyonu, çok önemli bir takım. Çok da iyi bir koçları var. Dolayısıyla da bence herkesin anlamadığı veyahut da anlamak istemediği şey, biz rakip seçmiyoruz. Yani biz sene başında başlarken kızlarla da konuşurken kazanabildiğimiz kadar galibiyet alacağız dedik. Yani biz alacağız, aldıktan sonra derecemize bakacağız. Yani ligde düşmemek olabilir, playoff olabilir, ilk altı Avrupa Kupası olabilir. Şartlar öyle acayip şeyler getirir ki hayatta bakarsınız ilk dördün içerisine girersiniz. Bunu bilemezsiniz ama önce bazı şeyleri garantilemek gerekir. Bunun için de çok keyifli oynayan, oynadığı oyundan, yaptığı işten ve sahada olmaktan mutlu olan bir takım olmak lazım. Bence biz biraz bunu becerdik çünkü kızlar hiçbir zaman vazgeçmiyorlar. Yani bunun arkasında hikayeler var. Yani buraya geldiğinde tabii ki burası şov ve herkes tribüne gelenler her şeyi 10'da 10'luk zannediyorlar ama sakatlıklar var, rotasyon darlıkları var, hastalıklar var. Çok psikolojik bir iş yapıyoruz, psikolojik yorgunluklar var. Bence takım bunu çok iyi beceriyor. Ve biz de dolayısıyla kendimizi devamlı anlatmak durumunda olmadığımız için biz sadece sahaya çıktığımızda görülenleriz. O nedenle de Vakıfbank maçında biz her zaman oynadığımız gibi oynadık esasında. Yani bir arada Sarıyer maçı vardı. Bu arada bunu söylerken Sarıyer'in iyi oyununu asla baltalamak istemiyorum. Sadece bizim orada bir pilimiz biraz boşaldı. Yani bir rejenerasyona ihtiyacımız vardı.
Ondan sonra ama oynuyoruz yani Vakıf'ta da oynadık. Nilüfer'de mi oyun oynadık? Sarıyer'in ilk setinde de oynadık. Çukurova'da da oynadık. Daha önceki turnuvalarda da oynadık. Biz oynuyoruz. Biz kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ve mümkün olduğunca da herkese oynamaya devam edeceğiz. Kazanmak ve kaybetmek çok farklı şey. Bizim için önemli olan kaybettiğimizde alacağımız ders. Sarıyer maçında bu dersi aldığımızı düşünüyorum. Bir kere denk kuvvetler maçı olarak kim söylüyorsa bilmiyorum. Çünkü Türk Hava Yolları'nın yaptığı yatırımla bizim yatırımımız arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla da bu çok güzel bir şey. Şu andan bakabilirim. Bizim aradaki uçurumları ne kadar aza indirgediğimizin önemini belirtir bana bu. Dolayısıyla biz insanlara bunu söylettirebildiysek ne mutlu. Çünkü sene başında da ben geldiğimde duyduğum şey küme düşmemekti hedef. Hala hedef küme düşmemek. Yani bir şey yapmak için önce matematiksel olarak garantilemek lazım. Önce bunu becereceğiz. Ondan sonra playoff'a girmeye çalışacağız. Ondan sonra Avrupa Kupası'na gitmeye çalışacağız. Hepsini kademe kademe yapacağız. Ve bunu da iyi oynadığımız ve kazanmak istediğimiz sürece yapabiliriz. Türk Hava Yolları çok büyük yatırımlar yapan ilk dörde kurulmuş bir takım. O günkü puanlamada bizim bir sıra üstümüzdelerdi. Hatta ben kızlarla konuşurken bir sıra üstümüzdeki takımla oynuyoruz. Kazanırsak bir sıra üstte biz çıkacağız demiştim. Kazandık. Yani bundan sonra şimdi Fenerbahçe Türkiye şampiyonu. Avrupa'da çok büyük başarıları var. Çok önemli oyuncuları, çok iyi bir teknik kadrosu var. Fenerbahçe kulübü sonuç olarak baktığınızda ama bizim bir sıra üstümüzde. Biz Fenerbahçe maçına gittiğimizde de orada elimizden geleni yapacağız. Bu kazanıp kaybetmekle alakalı bir şey değil. Biz kendi adımıza bir şeyi devam ettirmeye çalışacağız. Kendimizi şu anda hiçbir yerde görmüyoruz. Senenin sonunda nerede olduğumuza bakacağız. Şu an içerisinde bu hafta Fenerbahçe ile oynuyoruz. Fenerbahçe maçında ne yapabileceğimize bakacağız. Her zamanki gibi kazanmak için sahaya çıkacağız. Ve biz kazanmaya devam edeceğiz. Yani bir yerde görmek için çok erken olduğunu düşünüyorum ben. Çok yaptığı işten keyif alan, kazanmak için çaba sarf eden ve mücadele eden bir takımız biz. Dolayısıyla da anın keyfini çıkartacağız önce. Sakatlıklarımızı toparlayacağız. Sorunlarımız varsa onu gidereceğiz. Sonra Fenerbahçe maçını oynayacağız. Sonra ilk devrenin sonunda durumumuzu değerlendireceğiz. Ondan sonra ikinci devre öyle başlayacağız. Sene sonunda inşallah bunun nerede olduğumuzu tekrar konuşabiliriz. Ama şu an için olduğumuz yerdeyiz. Yani biz hep aynı yerdeyiz. Ayaklarımız da yere basıyor. Haddimizi de biliyoruz. Dolayısıyla da ne oynadığımızı da çok iyi biliyoruz. Hiç kimseden çekindiğimiz ve korktuğumuz da yok. Sonuç olarak eşit sayılarda <laughs> oynanan bir spor bu. Bundan sonra da umuyorum ki kendi evimizde ve deplasmanda Antalya seyircisine iyi temsil etmeye devam ediyoruz. Kulübümüzü iyi temsil etmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da Antalya seyircisinin daha çok salona gelip bu takımı desteklemesini sağlamayı umut ediyoruz. Yani 6 maçta 4 galibiyet bizi tatmin etti mi? Şimdi sene başında buraya herhangi bir antrenör getirseniz, yani bu yerli veya yabancı, kariyerli veya kariyersiz, 6'da 4 deseler kabul eder herhalde. Buradaki şey bizi tatmin etip etmemesi önemli değil. Çünkü sporda dün denen bir şey yok. Yani 6 maçta 4 galibiyet alırsınız, ardından 2 mağlubiyet aldığınızda arka arkaya, ki yenilebileceğiniz bir takım olsa da bu.
Sporda bu var çünkü. Hiç kimse 6'da 4 yaptığınıza bakmaz. Ben 30 senedir bunu yaşıyorum, yani bu sene yaşamıyorum. Dolayısıyla da biz nerede olduğumuzu biliyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Şimdi Anastasia İtalyan milli takımına kadar oynamış. Geçen sene de İtalya Ligi'nde en skorer olmuş oyunculardan bir tanesi. Çok tecrübeli. Yaşı genç olmasına rağmen tecrübeli. Bizim takımın tarzına uygun bir oyuncu. Aslan'ın sakatlığını şöyle söyleyeyim. Aslan'ın quadricepsinde bir çekme durumu söz konusu ki sene başında yaşadığı bir sakatlık varmış. Oradan gelen de bir şey var. Dolayısıyla da Anastasia muhtemelen Aydın maçında tam performanslı olmasa da %80 oranında hazır olarak sahada olacak. Belki Fenerbahçe maçında da deneyeceğim. Tabii ki güç katacaktır çünkü rotasyonumuz var. Aslan da birkaç gün dinlendirdikten sonra bir daha bakacağım durumuna. Çünkü Fener'den sonra da çok önemli bir Aydın maçı oynayacağız burada. O nedenle de çok önemli sorunlarımız olduğunu düşünmüyorum şu an için. Çok uzun zamandır diyeyim. Yani bu kadar hele şeyi hiç unutamıyorum, Nilüfer maçını. İnanılmaz, hele o genç çocukların bizim altyapımızdaki oyuncuların o desteğini hiç unutamıyorum. İnanılmaz bir atmosfer var burada ve bizim takım bu atmosferi çok seviyor. Yani inanın ben içeride olarak takımın deplasmanda sahaya çıkmasıyla burada sahaya çıkması arasında bile fark var. O yüzden de çok teşekkür ediyorum herkese. Bizi desteklemeye devam etsinler, bize inanmaya devam etsinler. Sporda maalesef bazen istediğiniz şeyler olmayabiliyor ama elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz biz. 6'da 4 yaptık. Bu bir bütündür. Yani bu birinci kişiden başlayıp en sondaki kişiye kadar gider. Dolayısıyla da biz zaten yönetim, teknik kadro, takım, beraber çalıştığımız bütün birimler, salonundan servisine, bize yemek getiren arkadaşlara kadar çok uyumlu içerisindeyiz. Yoksa aksi takdirde 6'da 4'le başlamak çok kolay bir şey değil. Bu oyuncuyu ilgilendiren bir şey değil. Yani o menajeri ve kulübü ilgilendiren. Şu anda Muratpaşa Belediyesi Sigorta Shop Kulübü'nün oyuncusu. Dolayısıyla da Marin'le konuştuğumuzda da o çok akıllı bir çocuk. İyi de bir insan. Bunlarla ilgilenmiyor. Şu anda oynadığı topa bakıyor. Dünyada artık bazen teklifler böyle erken erken başlayabiliyor. Daha 20-21 yaşındaki bir oyuncunun gelişim aşamasında bu kadar üzerine gidilip kafasını karıştırabilecek hamlelerde bulunmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Kaldı ki bu yurt dışından da var, anlayabiliyorum evet, ama yurt içinden rakiplerimizden de var. Mesela ben hayatım boyunca hiçbir takımın oyuncusunu aramadım. Yani aramadım. Tabii ki bu işler Ocak'ta başlar. Artık geçtiğimiz senelerde bu belki şu zamanlara kadar dönüştü ama o çok akıllı ve ne yapacağını biliyor. O yüzden de Marina ile ilgili bu sıkıntıyı yaşamadık. Zaten performansından da bellidir zaten. Evet ama ben inşallah voleybol camiasının da tabii ki birisini istemek çok önemli bir şey. O da kendini bunun ötürü çok mutlu hissediyor. Ama çok gelişmekte olan ve dünya voleybol için çok önemli olan bir sporcunun da kafasını bu kadar karıştırmanın ne kadar iyi olduğunu takdirini Arayan kulüplere ve arkadaşlara söylüyorum, istesinler. İstenecektir. Bu bizim işimiz değil. Ben antrenörüm sonuç olarak baktığımda. Bu kulübümüz, yöneticilerimiz ve Marina'nın tarafı ilgilenir. Sadece ben sporcumun gelişim aşamasındaki durumunun sekteye uğramasını istemem. Yoksa bunu hiç yansıtmadı bize. Şimdi öncelikle 3 oyuncu dediniz. Ben genelde oynattığım bütün oyunculardan vazgeçmedim. Bazı maçlarda rotasyon yapabildik, bazı maçlarda yapamadık. Dışarıda Hanife gibi çok genç ve yetenekli bir arkadaşımız var. İkinci pasörümüz çok tecrübeli ki geçen sene Sigorta Shop Kulübü'nde de vardı zaten. Buket çok faydalı olduğu maçlar oldu bize. Dolayısıyla da Merve ile zaten Derya'yı değiştirerek bazen iki çift libero, bazen tek libero oynatabiliyoruz. Sadece bizim şöyle bir Anastasia'dan yeteri kadar almadık ama alacağız onu inşallah. Biz sahaya çıkan 7 kişi kimse mümkün olduğunca o gün sahaya her şeyini veriyor zaten. Her sporcunun iyi olduğu, kötü olduğu, nefes alması gerektiği günler olacaktır. Dolayısıyla da biz kendi içimizde çok mutluyuz. Yani bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi bu tabii ki organizasyon kulübümüzün gerekli birimlerinin karar verebileceği bir şey. Bana sorulduğunda benim söyleyebileceğim sadece şöyle bir durum var. 3 günde bir maç oynuyoruz ve gerçekten çok yorucu. Yani hastalıklar, sakatlıklar varken devamlı deplasmana gidip gelmek çok yorucu bir şey. Mümkün olduğunca çocukları dinlendirmeye çalışıyoruz ama bir sporcunun fizikselin dışında psikolojik olarak da rahatlaması lazım. Bu organizasyonlar yapıldığı zaman biz elimizden geldiğince katılmaya çalışırız. Sadece sıkışık bir maç takvimi olduğundan bu aralar pek öyle bir şeylerle uğraşamadık. Ama kulübümüz bize böyle bir şey söylerse tabii ki sonuna kadar her zaman elimizden geleni yaparız. Şimdi şöyle bir şey var, profesyonel olarak söyleyeyim. Profesyonellikte sahanın içerisinde iyi olmak önemlidir. Sahanın dışında iyi olmak çok önemli değil. Bu çocuklar da sahanın içerisinde elinden gelen her şeyi yapıyorlar ve birbirlerine çok bağlılar. Sahanın dışındaki ilişkilerin açıkçası kendi adıma söyleyeyim. Ben antrenör olarak takip etmiyorum. Çünkü beni ilgilendirmiyor. Onların özel hayatı. Birbirlerini seviyorlar mıdır, sevmiyorlar <laughs> mıdır? Onları bilmiyorum. Onlara sorarsınız. Ama sahanın içerisinde çok profesyonel davrandıklarını ve hepsinin birbirine yardım ettiğini biliyorum.
Sayın spor severler, biraz sonra Muratpaşa Belediyesi sultanlar Ligi maçı oynanacaktır.
Nice Ajans Amatör Sporu sundu.